Kalabalığın temsilcisidir. Rüyada misafir ağırlamak kişinin kalabalık bir ortama gireceğini işaret eder. Bazı tabircilere göre seyahat etmeye delalet olurken, bazılarına göre kısa süreli keyifli bir toplantıya alamettir. Misafir ağırlarken bir şeyler ikram ettiğini gören kişiler için bu rüyada haneye bolluğun ve bereketin geleceği rivayet edilir. Rüyada yatılı misafir görmek, dikkatli olunması gerektiğini işaret eden bir rüyadır. Rüyasında yatılı misafir gören kimsenin çevresindeki bazı kişilerin iyi niyeti suistimal edebilecekleri tabir edilir. Bu kişilerin kendi çıkarlarını gözeterek savundukları düşünceleri dikte ederek ikna yoluna gidecekleri tabir edilir. Rüyada kalabalık misafir görmek, genel olarak kişinin sosyal yaşamı ile tabir edilir ve vefalı insanlarla yakınlık kurulduğunu müjdeler. Yalnızlık çekmemeye ve derin bir gönül bağıyla kurulan ömürlük dostluklara işaret eder. Rüyada misafir olmak. Güzel ahlaklı rüya sahibinin, hane çevresindeki kimselerle sağlıklı ve samimi bir iletişim kuracağı rivayet edilir. Bu kimselerin eski komşuluk anlayışını sürdürebileceği hayırlı insanlar olacakları tabir edilir. Başka bir tabire göre ise rüyada misafir olmak gerçek anlamıyla tabir edilir ve kişinin kendini yabancılaşmış hissetmesine delalet olarak kabul edilir. Rüyada ziyaret görmek. Hayırla tabir edilen rüyada ziyaret görmek hayırlı haberlerin geleceğinin işaretidir. Beklenti taşınan bazı durumların olumlu bir şekilde sonuçlanacağı rüya sahibine müjdelenir. Süre gelen dertlerin son bularak daha keyifli bir dönemin başlayacağı temsil edilir.